İlçesinden herkese selamlar, saygılar. Şimdi burada işmeceleri gezdik. Şehir merkezlerini gezdik. Yedik içtik, güzel gün geçirdik. Burası da tarihi İssos Antik Kenti. Çok büyük bir yerleşim yeri olduğu söyleniliyor burada. Bu surlarda, bu kalelerde bayağı bir uzun sürmüş. Ama insanlar tarla yapabilmek için buraları, taşlarını almışlar. Araba geliyor şu anda. Devam edin. Aleykümselam.
Çantanız düşmüş, çantanız.
Çantamız mı?
Evet.
Tamam, bir bakalım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çantamız düşmüş. Arkadaş da bize söyledi, sağ olsun. Burası İssos Harabeleri. Hangi çantan? Senin mi?
Çadır ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Ben de çok güzel ya.
Allah, gel, geliyorum ben. Güçlü'nün de çadırı düşmüş. Sağlam bağlamıyor. Ben de yardımcı oluyorum ama burası İssos Antik Kent'in surları. Sağ olsun arkadaş da yardımcı oldu. Ben şöyle size burayı tanıtayım. Bisikletimle gidiyorum tabii ki. Demir atım benim sağlık yardımcım. Ve hoş yerler görüyoruz. Bayağı uzun sürüyor bu sur. Görmüş olduğunuz gibi İssos Antik Kenti çok büyük yerleşim merkezi olduğu söyleniliyor zamanında. Tabii şimdi kalıntıları kalmış ama 2000 yıllardan bahsediliyor bu İssos Antik Kenti. Görmüş olduğunuz gibi güzel surlar var. Hoş. Biz gezmeyi seven bir insanlarız. Yani bisikletin sevdasını anlatamam. Her şeyle, doğayla iç içe yaşıyoruz. Arkadaşlarla birlikte dün de bir etkinlik yaptık. Bu etkinlikten sonra da güzel istirahat ettik, dinlendik. Bugün de yolumuza devam ediyoruz. 2 gün sonra Hatay'da olacağız. Biz geze geze gidiyoruz. Lay lay lom yaparak gidiyoruz. Her şey güzel. Şöyle size buraları göstereyim. Görülmesi gereken yerler var. Türkiye'miz cennet. Daha ileriye doğru da gidiyor. Surları görmüş olduğunuz gibi. Bu surlara devam edeceğiz. Şöyle bir görünüm alayım bir de. Herkese iyi seyirler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar.